Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih, yine karşınızdayım. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabahına kalkıverdim. Geçen hafta değil, pazartesi günü. İşe gidememiştim. Bugün gitmeye çalışacağım. <laughs> Ve şu anda eşyaları arabama doldurmakla meşgulüm. Hura!
Haydi bismillah.
Hadi bismillah. Çıkalım bakalım. Şimdi sabahına kalktım. Şu gördüğünüz aracı yerine vereceğim. Ayrıyetten gidip kendi aracımı alacağım. Aa, hatun arabanın anahtarı neredeydi ya?
Cebinde galiba.
Aa, cebimde. Neyse. Aa, onu da al istersen.
Hı hı.
Var mı daha yemek? Ha, yemeğim varmış birazcık daha yemeğim. Yemeğimi de alayım. Ve sonradan yavaş yavaş buralardan göçelim gidelim. Evet, yemeğimi de aldım. Aslında geçen hafta bir yemeğin bazılarını diğer arabada unutmuşum. Yemekler bozulacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bagaj yeterince malzeme alıyor. Şöyle kapatıyoruz. Ve şuradaki tuşa basıyoruz. Olay budur. Arabamızda yakıt kıtlığı var. Sabah sabah yakıt almak lazım. Bu arada bu arabanın benzin kapağı nerede? Arabayı aldık. Yarı depo benzinli ve yarı depo benzin tekrardan yerine koyacağız. Evet, 34 dolar 11 galon civarında. Yeterli. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben Fatih. Yine karşınızdayım yeni bir videoyla. Sesim biraz kalın çünkü sabah sabah yeni uyandım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan yola döneceğiz. Dün bugün evdeydim. Büyük videoyu izleyenler bilecektir.
Geçtiğimiz videolardan birini izleyenler hatırlayacaktır. Araç bozuldu. Lastiğim patladı. Lastik patlayınca jant gerekti. Jant gerekince adamlar da ellerinde olmadığından dolayı sipariş verdiler. Bir sonraki gün dediler vesaire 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 derken bayağı bir rotarlı yola çıkıyoruz. O videoda bana bir araç vermişlerdi. Şu anda hala o aracın içerisindeyim. Şimdi bu aracı götürüyorum. Geriye vereceğim. Kendi aracımı alacağım. Sonra hop tekrardan şirkete gideceğiz. Küçük aracı bırakacağız. Büyük aracı alacağız ve yola gideceğiz. Şu anda tabii nereye gideceğimiz belli değil. Daha haber de vermedim şirkete. Bana mal bulun, yük bulun falan diye bir şey de söylemedim. Çünkü ne olacağını da bilmiyorum. Hani büyük ihtimal o hani büyük bir şey değil. Tekeri değiştirecekler sadece ama yine de ne olacağını bilmediğim için geçen sefer de yük aldık. Atladık, tam giderken tekerimiz patladı. Neyse, yükü hala iptal etmedim çünkü gideceğimi zannediyordum. Şans işte, gidemedik. Olmayınca bu sefer hani biraz şey gibi oldu. Adamları zor durumda bırakmak gibi oldu. Neyse, başka şoföre verdiler ama bu sefer de işi kesinleştirmeden haber vermeyi düşünmüyorum. Gideceğim. Eğer aracım olmuşsa ki %100 oldu diye hayal ediyorum. Bu aracı vereceğiz. Kendi aracımı alacağım ve yoluma devam edeceğim. Devam ettiğimiz zaman da sizleri bilgilendireceğim son durumdan alakalı. Ne oldu, ne bitti, neredeyiz falan diye haber vereceğiz. Bu arada klimaları niye böyle kapatmışız? Dondum ya, buz gibi oldu arabanın içerisi. Neyse, ilerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Zabanan zabanan kahve olmadan olur mu arkadaşlar? Tabii ki olmaz. Hemen duruyoruz, kahvemizi alıyoruz. Sabah sabah uyanıyoruz. Ay, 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 uyanmadan yola gitmek olmaz. Zabanan zabanan kahvemizi almadan olmuyor.
We got this bad bitches in the
Focus on communicating, 'cause I just need the
Hi, let me get one large coffee, cream and sugar, please.
Yes.
That's all.
222.
All right, thank you.
You're welcome.
Kahvemizi alalım, kahvemizi. Ya kız bayağı ölmüş gibi diyor. Hi, may I help you? Ya bugün kahve istemeyin, gidin ne isterseniz isteyin. Kapatacağım dükkanı. Sabah sabah kepenkleri kapatacağım. O modda kadın, ne yapalım?
Has all the crazy news from around the globe.
Hello, good morning. Thank you. Evet, large kahvemizi almışız. Çıktık, gidiyoruz.
Zabanan zabanan herkese günaydınlar. Nasılsınız arkadaşlar? Radyo DJ gibi hissettim. Good morning Türkiye, pardon, Good morning Amerika. Böyle bir savaş vardı ya, savaşta adamın biri bu sloganı çok kullanıyor ve o gün bugündür Good morning Amerika diyorlar ama Amerika hala uyuyor, uyuyor, uyuyor. Uyanın lan! Neyse arkadaşlar, gideceğiz. Bu aracı vereceğim zaman tekrardan açacağım. Sonrasında araçları tek değiş tokuş yapacağız. Malı vereceğim, malı alacağım. Takas zamanında belki gizli kamerayı açarım. <laughs> Sonra şirkete gideceğiz. Bakalım gün içerisinde neler olur onu bilmiyorum. Ama oldukça elimden geldiğince kamerayı açıp sizlere bir şeyleri göstermeye çalışacağım. Zaten artık öğrendiniz. Spontan gelişiyor. Teker patlıyor, kamera açılıyor. <laughs> Ağlamak yok, görüntü var. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, BMW'ye geldim. Şimdi gideceğiz. Bunu bırakacağım. Kendi arabamı alacağım. Tabii aldıktan sonra bir kontrol edeceğiz ne yapmışlar, ne etmişler diye. Ondan sonra atlayacağız. Şirkete gideceğiz. Şirketten sonra küçük arabayı bırakıp büyük arabayı alıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Herhalde şuraya bıraksak olur diye düşünüyorum. O benim araba da hemen şu yan tarafımızdaymış. Sanırım araba hazır. Neyse inelim bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar malzemelerimi bu araçtan alıyorum. Diğer araca taşıyorum. Şans ki güzel taraf. Arabayı öyle bir yere park etmişim ki hemen benim araç burada ve ben buradayım. Hemen tabii kameraları buradan söküyoruz. Şöyle kamerayı göstereyim, söküyoruz. Şöyle kağıdımızı alıyoruz. Anahtarımız cebimizde olduğu için sıkıntımız yok. Sadece şu şekilde kapıya dokunmamız yetiyor. Okey. Hemen şöyle malzemelerimizi bırakacağız ama ay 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 şöyle ufaktan şuraya bırakayım malzemelerimi. Kamerayı da şöyle bırakayım. Ha, bu arada ne tuttuğunu da söyleyeyim arkadaşlar. 900 dolar, 871 dolar artı vergi eklemişler. Toplam olarak 950 dolar civarında bir rakam tuttu. 950 dolar ne tuttu arkadaşlar? Onu da sizlere göstereyim. Hemen şöyle gösterelim. Hoppa. 950 dolara yeni bir teker Yeni bir jant. Evet, temiz bir jant. Şöyle bakıyoruz. İyi kapak da takmışlar ama bari bir markalı kapak takın cimri herifler. O kadar para veriyoruz size. <laughs> Neyse, malzemeleri taşıyayım hemen bu arabaya, daha sonra tekrardan görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, çıktık yola. Şimdi işe gidiyorum. Bu arada fiyat da almış olduk. Nedir ne değildir, ne kadardır borcumuz. Yaklaşık dediğim gibi 800 ne kadar, bir dakika net olarak söyleyeyim. 871 dolar 99 sent aracın şeyi tutmuş. Bu yapılan işler tutmuş. Onun dışında bir de burada vergi hariç fiyat söylenir. Vergiyle beraber yaklaşık 930 dolar civarında bir para ödedim. Ve bu işi burada tamamlamış olduk. Onun dışında şey yaptım. Bu aynı zamanda araç baktığım için bir de araçlar için fiyat aldım. Ne kadar ne istiyorlar diye. Onunla alakalı da bir fiyatlar verdiler. Ortalama. Mesela bir X5 sordum. Yaklaşık 42 bin dolar civarında. Bu aracı da verdiğim zaman yani ortalama bu aracı 16 civarında sayıyorlar ve bana kalan borcum yaklaşık bir 30 küsür, pardon 30 küsür, tabii 30 küsür bir borç kalıyor da aylık ödemem işte mesela bir araca baktı 514 dolar. Onun dışında bir tane X5, pardon 5 serisi vardı, 535. Birisi 28 bin dolar, birisi 34 bin dolar, birisi aynı modeller, kilometreleri de hemen hemen aynı, yaklaşık 20-30 civarında, 20 bin 30 bin civarında değişen kilometreler. Fakat aradaki fark, birisi M paket, yani arada bir hemen hemen yaklaşık bir 10 bine yakın dolar fark oynuyor M paket olunca. Neyse, birisi M paketti. Öyle de bir fark oluyordu yani. Onda da bu aracı verdiğim zaman yaklaşık bir 270-280 dolar civarında bir taksit ödemem gerekiyor aracı almak istiyorsam. Öyle bir baktık, bir fiyat edindik kafamızda nedir ne değildir. Yani işimize gelirse alırız daha sonrasında diye. Yani açıkçası çok da pahalı gelmedi bana. Yapılmayacak bir şey değil ama şu an için erken diye düşünüyorum. İleride İnşallah bunu yapacağız. Bu arada kendi aracıma geçtim. Kendi aracım hakikaten farklı ya. <laughs> Hakikaten farklı. Hakikaten daha böyle sert, yere yapışan, direksiyon kaya gibi. O araçtan sonra bu araca binmek gerçekten değişik geldi bana. Böyle yere yapışıyor. Tekerler yeri tutuyor. Koltuk <laughs> farklı. Koltuk seni tutuyor. Yani spor otomobille böyle yüksek otomobil arasında gerçekten büyük büyük farklar var. Neyse arkadaşlar, şimdi şirkete gidiyorum. Bu malzemeleri Büyük araca yerleştirip inşallah yola gireceğiz. Artık yolda da ufaktan açar. Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz onunla alakalı da bir bilgi veririm size. Ve sonrasında videoyu kapatırız. Şimdilik kapatıyorum. Evet arkadaşlar, önümde tam bir Lamborghini var. Şimdi onu geçeceğim. <laughs> Bittin sen oğlum, bittin sen. Lanet olası pis Lamborghini. Sen BMW'yi küçük bir araba mı zannediyorsun lan? <laughs> Bekle beni lan. <laughs> Ya Jeep çekil ya. Sen niye araya giriyorsun ki, parazit yapıyorsun? Ya Jeep. Şey gibi ya, küfür gibi oldu. <laughs> Lan Jeep çekil lan. Çekil lan. Şu Lamborghini benden kaçıyor yani. Bilmiyor. Bu arabanın içerisinde aslında gizli Ferrari motoru var. <laughs> Sadece BMW cover'ı taktık arabaya. Acaba kim sürüyor arabayı? Ha? İçinden bir bakıyorsun 50 Cent çıkıyor. <laughs> Ya bu kadar zenginsin. Aa işte bak. Lamborghini'yi geçeceğim arkadaşlar. Hemen, ama önümdeki Jeep giderse. Jeep gitmiyor. Hemen şöyle göstereyim size arkadaşlar. Wow! F1 78 demiş. Acaba ne anlamda söylemiş bunu? Yalnız bu Jeep niye gitmiyor? Bu Jeep arabayı mı izliyor? Görüntü falan mı çekiyor? Ya birader bas git. Yarış yapacağım bak, sana makas attırtma. <laughs> Yok ya, makas atacak değil. Sonra <laughs> Lamborghini sahibi. Ay! Vay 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 vay. O hem de yeniymiş ya. Arkadaş bu insanlar bu parayı nereden buluyorlar? Bir de bakıyorsun adam tır şoförü çıkıyor. <laughs> Keyif için aldım kardeş. <laughs> Evet, aracımızı park edelim ve yolumuza gidelim. Evet arkadaşlar, aracı da park ettik. Artık gidebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi boş bir kasa alacağız. Bu boş kasayı bir firma var, oraya bırakacağız. Orada bir dolu kasa var. O dolu kasayı alacağız ve yolumuza gideceğiz. Yani biraz şanslıyım, yükü doldurmayacağım. Bu drop off hook up deniyor. Yani bir yere malı bırakıyorsun, daha doğrusu kasayı bırakıyorsun. Onlar senin yerine dolduruyorlar. Ve ardından sen de kalkıyorsun, dolu kasayı boşaltmak için yola çıkıyorsun. Neyse, ineyim hemen şu şeyleri bağlayalım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yükü alacağım yere geldim. Boş kasayı bıraktım, dolu kasayı aldım. Şu anda o bahsettiğim şirketin içerisindeyim. Ve çıkıyoruz. Çıkıyoruz, nereye çıkıyoruz? İstikamet arkadaşlar Dallas, Texas. Bugün günlerden Perşembe ve Cuma günü sabah bu sırttaki yükü bırakacağız. Biraz yoğun bir gidişimiz olacak, öyle görünüyor.
Bir saniye, hemen şuradan çıkış yapalım bir. I just pick up the loaded trailer, so I have to leave. Thank you. Ah. Çıkış yaptık. Dolu kasayı aldığımı söyledim. Buraya bir boş kasa bıraktım. Ve çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Soğuk bir şey taşıyorum ama ne olduğunu da bilmiyorum. Sormadım. Beni ilgilendirmiyor. <laughs> Ben işin parasına bakarım. Berbat bir kasa aldım arkadaşlar. Gerçekten berbat. Yani bakımsız bir kasa. Ama yapacak bir şey yok. Ve çıktık gidiyoruz. Bu arada yaklaşık, bir dakika, geçtiğimiz hafta Perşembe günü eve gittim. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı ve bugün Çarşamba günü bayağı uzun bir zorunlu tatil oldu. Aslında zorunlu derken pazartesiye kadar kendi istediğim bir tatil de pazartesiden sonra bildiğiniz gibi arabanın lastiği patladı. Mecbur lastiği yapalım derken işte jantı değiştirdik. Araba serviste kaldı. Arabaya kim ilgilenecek, biz ilgileneceğiz diye işe de gidemedim. Böyle olunca bayağı bir gün kaybetmiş olduk. Tatil yapmış olduk. Ufak bir tatil oldu. Arada sırada böyle şeyler gerekir. Sıkıntı yok. Her zaman para para deyip de koşturmanın, kendimizi yıpratmanın bir alemi yok. Çıktık biraz da değerlendirdik. Hanımla beraber biraz ister istemez gezdik. Bizim için de ufak bir şey oldu. Tatil oldu. Gene evde geçti ama sıkıntı yok. Yapacak da bir şey yok. Neyse, öyle bir tatil geçirmiş olduk. Şimdi de çıktık. Yükü de aldık. Yükü de aldıktan sonra Dallas yolları taştan, paracık sen çıkarttın beni baştan diyoruz ve yola gidiyoruz. Videoyu burada keseceğim. En azından haftaya başlangıç videomuzu bu şekilde yapmış oldum. Sonrasında bakalım önümüzdeki günlerde neler gösterecek bize zaman. O zamanın göstergesine göre biz de bakacağız. O zamanın göstergesine göre bakacağız. Önümüzdeki günlerde nasıl videolar çekeriz. Biliyorsunuz benim işler spontan gelişir. Hiçbir zaman plan yapmam. Plan yapmaz bir şekilde devam ederiz. Neyse, böyle devam edeceğiz. Videoyu burada kesiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yaramazlık yapmayın. Videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve gelecek videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Bye.